Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Yakın tarihimizin en çok ses getiren yapımlarından biri olan, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyûbî dizisi, 26 Mayıs 2025 Pazartesi akşamı yayınlanacak 58. bölümüyle ekranlara veda etmeye hazırlanıyor. 8,5 aylık yayın macerası boyunca hem izleyici kitlesinin hem de eleştirmenlerin ilgisini çeken dizi, tarihi kurguya sadık yaklaşımı, görkemli sahneleri ve karakter derinliğiyle adından sıkça söz ettirdi. Gelin, bu final bölümünü mercek altına alalım. Final bölümü, dizinin en kritik sahnelerine ev sahipliği yapacak. Selahaddin Eyyûbî'nin Kudüs Seferi'nin son aşamalarına odaklanacak olan bölümde, kuşatmanın kilit noktaları gözler önüne serilecek. Dizinin önceki bölümlerinde detaylı işlendiği üzere, kuşatma taktikleri, lojistik zorluklar ve farklı dini siyasal saiklerin çarpıştığı anlar tekrar canlandırılacak. Final, Selahaddin'in zaferiyle noktalanırken, tarihi kaynaklarda da yer alan, merhametle girilen şehir vurgusuna dikkat çekilecek. Dizinin omurgasını oluşturan karakter, finalde hem komutan hem de insan olarak sınırlarını zorlayacak. İzleyici, Selahaddin'in ağır sorumluluk yükü altında verdiği kararların içsel çatışmasını daha da derinleştiren monologlarla buluşacak. Selahaddin'in en yakın danışmanları olarak son kez sahnede olacaklar. Her birinin farklı bakış açıları, zaferin felsefi ve stratejik boyutlarını tartışmaya açacak, izleyiciyi derin düşüncelere sevk edecek. Haçlı komutanları ve bölgedeki diğer beylik temsilcileri de son hesaplaşmalarını yaşayacak. Düşman cephesindeki çözülme ve ittifak dinamikleri, finalde dramatik bir gerilime dönüşecek. Dizi boyunca beğeni toplayan savaş koreografileri, finalde bir üst seviyeye taşınıyor. Atlı seferin geniş plan çekimleri, kale duvarlarına tırmanan askerlerin dumanlı atmosferi, detaylı kostüm ve zırh tasarımlarıyla birleşerek epik bir tablo oluşturacak. Müzikal altyapıda ise besteci Oğuzhan Kaya'nın, Zafer Marşı teması üzerine inşa ettiği ses düzenlemeleriyle izleyici adeta 12. yüzyıla ışınlanacak. Dizi, tarihsel belgelerden ve döneme ait kaynaklardan beslenen sahnelerle biliniyor. Finalde de Eyyubi mirasına saygılı kalarak, kaynaklardaki merhamet fermanının okunma anı birebir yansıtılacak. Bu, sadece dramatik bir sahne değil, tarihi gerçeklikle kurgu arasındaki ince çizginin de simgesi niteliğinde. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyûbî, sadece bir tarihi dizi olmanın ötesinde, barış, merhamet ve ortak insanlık değerleri üzerine düşünmeye sevk ediyor. Final bölümü, Selahaddin'in fethettiği şehirde, halkın canı ve malı güvence altındadır, sözünü merkeze alarak, izleyiciye evrensel bir mesaj iletecek. 26 Mayıs'taki 58. bölüm, hem görsel şölene hem de duygusal derinliğe doyuracak. Selahaddin Eyyûbî'nin zaferiyle noktalanan bu final, dizi severlerin hafızasında uzun süre yer edecek. Bölüm, tarihi gerçekliğe bağlılığı, etkileyici karakter yolculukları ve güçlü görsel anlatı birleşimiyle, Türk televizyon tarihine adını altın harflerle yazdıracak.
Ekran başındaysanız, hazır olun, tarih sahnede canlanıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.